Yorulmuştu Hece. Görüp geçirdiklerinin biriktiği başı mı, acılarının hasat yeri yüreği mi, yoksa ayakları mı ağır geliyordu, bilemedi. Evladının, Hasan'ın gelme ihtimali diriltmişti aslında. Bir önceki yıl daha yorgun, daha ölüme yakındı. Yıkadığı taşlıkta su içen serçeleri seyretti camdan. Şapın kırıklarına su birikiyordu epeydir. Uçları kınalı saçlarını yokladı Hece. Kurumuştu. Zaten kaç tel kaldınız ki? Ömrümün her kışında birer eksilseniz biterdiniz şimdiye dedi. Örmeye başladı saçlarını. Serçeler banyo yapıyordu birikintide. Gövdelerini suya sokup kanat çırptıkça sıçrattıkları damlalara dağıldı gitti. Bazılarına güneş kırıntıları dökmüştü. Hasan'ı geliyordu nihayet. 78 yıldır görmediği gözünün ilk ağrısı, yüreğinin de ilk sızısını getirecekti Eren. Kucağındaki 3-5 saç telini işaret parmağına dolayıp top etti. Korkardı atmaya. Serçenin ayağına dolanır da uçmaz diye. Ardında kalacakları da tembihlemişti sıkıca. Toprağa sokuverin diye. Yattığı odaya geçti. Başucuna dayadığı atını aldı Hasan'ın. Eskimiş basma eteğini bozup at başı dikmiş, yünle doldurmuştu içini. Düğmeler büyüktü. Kocaman bakıyordu at, mavi gözleriyle. Başının içine ucunu soktuğu dala biner dağa sürerdi Hasan'ı. Öncesinde şaha kaldırmadan olmazdı atını. Dağda uydu katını. Başındaki çiçekler ondan derdi geri geldiğinde. Adını da Şahbolik koymuştu atının. Her bahara bir adak borcu vardı. Ömrüm yetmezse geride kalanlara vasiyetim olsun demişti daha sabah. Teslim ederlerdi hakkını, biliyordu. Zemheriydi gittiğinde ya da değil miydi? O gitti diye mi zemheriye durmuştu mevsim? Bilemedi.
Baharda dönüyordu ama vardı elbet kendinin bilmediği bir keram, hikmeti. Bin bir çeşit çiçek karşılayacaktı Hasan'ını. Dirilen doğa, dinlenik, arınmış sesiyle türkü söyleyerek karşılayacaktı. Kendi bilmiyordu ama bir bilen vardı işte. Eren'in arabası yolun kıvrımından burnunu uzatınca dikildi ayağa. O eve yaklaşırken Hece de kapıya. Sol elini beline dayayıp kuvvet aldı. Dik durmalıydı. Hasan üzülürdü belki. Çiçeğini döküp bademe durmuş ağaçların altında durdu araba. Eren indi. Arkadan Hasan'ı indirdi. Konuşmadı hiç. Hece de, Hasan da. Zaman konuştu vaktiydi. Hepsi dinledi. Hasan'ı kucağına verdi Eren Hece'nin. Kokladı uzun uzun. Hafızasının en kadim kokusuna denk gelmedi. Tanıyamadı. Toprak kokuyordu. Kan kokuyordu. Soydu Hasan'ını hızlıca. Çırılçıplaktı. Dünyaya getirdiğinden daha çıplak. Siyah kıvırcık saçları nerede kuzumun? Kömür gözleri de yok. Onları da istiyorum. Sesinin çığlığını bastırdı yüzününki. Gözünün yaşı Hasan'ın göz çukurlarından Hece'nin fazla eteğine, oradan da buza durmuş yaşlı bacağına sızdı. Yaktı, kavurdu.